Hoca F B A'dan herkese merhabalar. Yeni konumuz sıfatlar, diğer adıyla ön ad. ÖSYM'nin her sene sorduğu, mutlaka sorduğu sorulardan biridir. Ya tek başına sıfatları sorar ya da tür olarak sıfat, zamir, zarf, tamlamalar, edatlar şeklinde sorar. İşte şimdi Hoca F B A ile bu soruların da üstesinden gelmeye haydi başlayalım. Sıfat nedir? Sıfatlar ismin önüne gelerek onların özelliğini belirten sözcüklerdir. Bakın, o yüzden sıfatlar için olmazsa olmaz isimlerdir. İsim olmazsa sıfat olmaz arkadaşlar. İkinci özellik nedir? İsmin önüne gelmesi. Neden? Çünkü sıfatın diğer adı nedir? Ön addır. Adın önüne gelen demektir. O yüzden mutlaka sıfat ismin yani adın önüne gelmelidir. Örneğin araba isimdir. Peki arabanın özelliği nedir? Beyaz olmasıdır. Bakın ismin önüne gelmiş ve sıfat olmuş. Peki arabanın beyazı sıfat mıdır? Değildir. Çünkü araba isimdir. Arabanın özelliği daha sonra verilmiştir. O zaman arabanın beyazı sıfat değildir. Çünkü isimden sonra gelmiş. Devam edelim. Üçüncü özellik nedir? Araya sıfat hariç hiçbir kelime girmez. Buna dikkat edin. O zaman sıfat için ismin önüne gelecek ve araya hiçbir şekilde kelime girmeyecek. Gelelim sıfat çeşitlerine. Sıfatlar ikiye ayrılır. Birincisi niteleme sıfatı, ikincisi belirtme sıfatı. Peki niteleme sıfatı nedir? Niteleme sıfatı bir ismin özelliğini anlatan sıfatlardır. Özelliği ne demek? Onun rengi, biçimi, e, durumu demek. Peki sen bir insanın durumunu öğrenmek için hangi soruyu sorarsın? Nasıl sorusunu sorarsın değil mi? O yüzden niteleme sıfatının sorusu da nasıldır? İnsan isimdir. E nasıl insan? Hassas insan. Bakın onun durumunu öğrendik değil mi? O zaman hassas sözcüğü niteleme sıfatıdır. İkinci sıfat çeşidimiz ise belirtme sıfatıdır. İki tane sıfat çeşidi var demiştik. Birincisi niteleme, ikincisi belirtme. Nitelemede nasıl sorusunu soruyorduk. Belirtmede ise nasıl sorusu hariç bütün sorular sorulurdu. Bundan sonra işleyeceğimiz sıfat çeşitlerinin hepsi belirtme sıfatına dahil olacak. Gelelim sayı sıfatlarına. Dediğimiz gibi belirtme sıfatlarının alt başlıklarıdır. Asıl sayı sıfatı adet bildirir arkadaşlar. Adet öğrenmek için de kaç sorusu sorulur. Soru isimdir. E kaç soru? İki soru. Bak adedini öğrendik. İki taneymiş soru.
Sıra sayı sözcük ıncı inci ekini alır. E, soru da ıncı inci ekini alırsa kaçıncı sorusu soru olarak bulunması lazım. Soru isim, e, kaçıncı soru? Bakın sıralaması üçüncüymüş. Üçüncü soru yine sıra sayı sıfatıymış. Üleştirme paylaştırmak demektir. R R ekini alır sözcük ve soru da R R ekini alır. Soru isim, kaçar soru, üçer soru, bak paylaştırdı. Kesir sayı sıfatı oran ifade eder. Kaçta kaç sorusu soru olarak bulunur. Burada şuna dikkat edin. Mesela bu örnekte de olduğu gibi çeyrek sözcüğü bir bölü dörttür. E, yarım sözcüğü bir bölü ikidir. O yüzden sana bir bölü dört, bir bölü iki gibi sorular sormaz. Çeyrek, yarım şeklinde sorar. Altın isim, e, kaçta kaç veya ne kadar altın, çeyrek altın, kesir sayı ifade eder. Belgisiz sıfatlar belgisiz belli olmayan belirsizlik ifade eder. Hangi sorusunu sorarak buluruz. Yol isim, e, hangi yol? Öteki yol. Sana biri öteki dediği zaman aklında net bir ifade oluşur mu? Oluşmaz. İşte bu yüzden buna belgisiz denmektedir. Belli olmayan anlamında. Gelelim meşhur ilginç sorularımıza. Bir yastıkta kocayın cümlesindeki bir sözcüğü. İkimiz bir boydayız cümlesindeki bir sözcüğü sıfattır. Tabii ki sorumuz bu değil. Bu sıfatın çeşidi nedir? Şimdi birisi size bir yastıkta kocayın dediği zaman siz ne anlarsınız? İlk önce onu düşünün. Buradaki bir sayı mı ifade eder? Hayır, sayı ifade etmez. Hemen nedenini anlatayım. Eskiler hatırlarlar, bir yastıkta yatarlardı. Tek uzun yastıkta, yani aynı yastıkta. O yüzden buradaki sözcüğün anlamı aslında sayı ifade etmez. Aynı sözcüğünü karşılar. E, yastık isim. Nasıl yastık? Aynı yastık anlamı kattığı için niteleme sıfatıdır. Yine ikimiz bir boydayız sözcüğündeki bir sözcüğü aynı, eşit anlamı katmaz mı? Aynı boydayız, eşit boydayız. O zaman burada da boydayız. İsim, nasıl boydayız? Aynı, eşit boydayız anlamı kattığı için niteleme sıfatıdır. İlginç sorularımızla sizi zorlamaya devam edeceğiz. Gelelim diğer sıfat çeşidine. İşaret sıfatı yine belirtme sıfatının alt başlıklarıdır. İşaret sıfatı deyince aklına şu gelecek. Parmakla gösterilen sıfatlar. E, nedir bunlar? Bu, şu, o, öbürü, diğeri gibi parmakla ifade ettiğimiz, parmakla gösterdiğimiz sıfatlara işaret sıfatı denir. Gelelim adlaşmış sıfata. Adlaşmış sıfat her ne kadar adında sıfat olsa da Artık bunlar isimleşmiştir arkadaşlar. Sıfatın nitelediği isim düşer ve sıfat isim görevinde kullanılır. Beyaz elbiseleri dolaba kaldır. Elbise isim. Nasıl elbise? Beyaz elbise niteleme sıfattır. Niye? Neden sorusunu sorduk ve aynı zamanda elbisenin özelliğini belirtti. Rengini belirtti. Peki sana beyazları dolaba kaldır desem de aynı şey değil mi? Aslında burada beyaz elbise demek istiyor. Fakat kısa yollu söylediği için beyazları diyerek sıfatı bakın şuradaki lerler ekini aldı, burada kullandı ve adlaşmış sıfat olarak kullandı. Adlaşmış sıfat bir sıfat çeşidi değildir. Yani aşağıdakilerin hangisinde sıfat vardır diye sorduğunda adlaşmış sıfatı aramayacaksın. Bizzat sana adlaşmış sıfatı sorarsa orada arayacaksın. Buna dikkat edin. Sadece niteleme sıfatları adlaşır arkadaşlar. Sadece niteleme sıfatları adlaşırlar. Belirtme ve işaret sıfatlarının belirttiği isimler düşerse zamir olur. Yani biraz önce hatırlarsanız beyaz elbiseleri az, beyazları az şeklinde söylenebiliyordu. Belirtme ve işaret sıfatlarına bakalım. Hiçbir iş kolay değil. İş isim. Hangi iş? Hiçbir iş bir belirtme sıfatı. Hiçbiri dediğimiz zaman bakın iş yok oldu buradaki. İşte bu zamir oldu. Aynı şekilde şu anahtarı uzat. Anahtar isim. Hangi anahtar? Şu bakın işaret sıfatı. E şunu bakın yine anahtarı anlamı var burada. Şunu dediğimiz zaman ise işaret zamiri oldu. O zaman niteleme sıfatının önündeki isim düşerse adlaşmış sıfat olur. Belirtme ve işaret sıfatlarının önündeki isimler düşerse zamir olur. Küçültme sıfatına bakalım. Cık, cik, imsi, imtirak ekleriyle yapılır. Boy isim. Nasıl boy? Kısacık boy. Aşırılık anlamı katmış değil mi? Kısadan daha kısa. Gelelim bizim meşhur ilginç sorularımıza. Hangisinde küçültme adı kullanılmıştır? A. Dondurma yedikten sonra bademcikleri şişti. B. Küçücük elleri var. C. Kısacık boyu ile yetişmeye çalışıyor. D. Birazdan kitapçıkları toplayacağız. E. Toprağa sığmıyordu. Minicik bedeni. Sorumuz neydi? Küçültme adı kullanılmıştır. Şimdi dikkat edin, hepsinde cık cık eki var. Bademcik, küçücük, kısacık, kitapçık ve minicik. Peki küçültme anlamı var mı? Bademcikle başlayalım. Bademcik bademin küçüğü mü? Değil. Bademcik kalıplaşmış bir sözcüktür. O yüzden küçültme anlamı yok. B'ye bakalım. Küçücük eller. E küçücükte bir küçültme anlamı var mı? Var. Peki eller isim.
Nasıl eller? Küçücük eller. Bakın küçültme sıfatı var. Ama bizden ad istiyor. Küçültme adı. İşte çeldirici taraf burası. Kısacık boyu. E, kısacık da küçültme anlamı var. E, boy isim. Nasıl boy? Kısacık boy. Yine boyu nitelediği için küçültme sıfatıdır. O zaman B ile C'yi eledik. Birazdan kitapçıkları toplayacağız. Kitapçıkları sözcüğü küçültme anlamı var mı? Var. Peki herhangi bir ismi nitelemiş mi? Hayır. O zaman küçültme adıdır bu. Biz yine E'ye bakalım. Toprağa sığmıyordu minicik bedeni. Minicik sözcüğünde küçültme anlamı var. Ama dikkat et, beden isim, nasıl beden? Minicik beden olduğu için küçültme sıfatıdır. B, C, E küçültme sıfatı. A kalıplaşmış sözcük ama kitapçık yani D küçültme adıdır. Soru sıfatları, soru sıfatlarının olmazsa olmazı arkadaşlar isme sorulmasıdır. Sıfatın özelliği neydi? İsmi niteliyordu. O zaman soru sıfatları da sadece isme sorulan sorulardır. Nasıl, hangi, kaç ve kaçıncı sözcükleri. Yani şu ana kadar gördüğümüz bütün sorular isme sorulduğu zaman soru sıfatıdır. Evet, ilginç sorumuza geçelim. Kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde? Kaç kadeh kırıldı? Kaç kadeh kırıldığını biliyor musun? Bu üç cümlede de hangisinde soru sıfatı vardır, hangisinde soru anlamı sıfatla sağlanmıştır? Soru sıfatlarının en önemli özelliği soru mutlaka isme sorulur. Çünkü sıfatın özelliğiydi bu. Sıfat ismin özelliğini belirten kelimelerde, ismin önüne gelerek onların özelliğini belirten kelimelerde, soru sıfatları da aynı şekilde soru mutlaka isme sorulmalıdır. Yine soru sıfatlarının cevabı da sıfattır. Ne demek istedik? Kadeh sözcüğü isim. Burada soru bildiren sözcük hangisi? Kaç. Peki soru isme mi sorulmuş? Kaç kadeh demiş. Evet, isme sorulmuş. O zaman kaç kadehte soru sıfatı var. E cevabına bakalım. üç kadeh kırıldı desek, üç kadeh kırıldı desem, kadeh isim, kaç kadeh? Bak onun sayısını belirtmiş. Demek ki soru sıfatının cevabı da yine sıfatmış. Kaç kadeh kırıldı? Soru bildiren sözcük hangisi? Kaç. E, soruyu neye sordu? İsme sordu. O zaman yine soru sıfatı vardır. Kaç kadeh kırıldığını biliyor musun? Soru bildiren sözcük kaç. Kadeh isim. Nereye sordu? İsme sordu. O zaman yine soru sıfatı vardır. Öyleyse üç cümlede de soru sıfatı vardır. Hangisinde soru anlamı sıfatla sağlanmıştır demiş.
Şimdi kaç kadeh kırıldı sarhoş gönlümde soru bildiren sözcük hangisi? Kaç. E kaçı çıkartın. Kadeh kırıldı sarhoş gönlümde. O zaman soru anlamı sıfatla sağlanmıştır. Kaç kadeh kırıldı cümlesini soru bildiren sözcük hangisi? Yine kaç değil mi? E cümleden çıkartın. Kadeh kırıldı. Bakın soru anlamı yok. Onda da soru anlamı sıfatla sağlanmış. Kaç kadeh kırıldığını biliyor musun? E kaç sözcüğünü çıkartın. Kadeh kırıldığını biliyor musun? Bak soru anlamı devam ediyor. Demek ki bir ve ikide soru anlamı sıfatla sağlanmış. Üçüncü cümlede ise soru anlamı mı mi soru edatıyla sağlanmıştır. Zaten şunu hiçbir zaman unutmayın. Bir yerde mı mi varsa orada soru anlamı mı mi soru edatıyla sağlanır. Gelelim yapı bakımından sıfatlara. Aslında yapı bakımından deyince aklınıza ne geliyordu? Basit, türemiş, birleşikti. Bunların sıfat olmuş haline basit sıfat, türemiş sıfat ve birleşik sıfat denir. Basit sıfat yapım eki almamış sıfatlardır. Hayat isim, nasıl hayat? Zor hayat. Bakın sıfat yapım eki almamıştır. O zaman basit sıfattır. Türemiş sıfat neydi? Yapım eki almış sıfatlardı. Yemek isim, nasıl yemek? Tuzlu yemek. Bakın tuz sözcüğü kök, lıli yapım eki almış. Demek ki sıfat türemiş sıfattır. Birleşik sıfat ise kurallı birleşik sıfat ve biçimce kaynaşmış birleşik sıfat olarak ikiye ayırıyoruz. Kurallı birleşik sıfatlar lı, li, lu, lü, lık, lik, luk, lük ekini alan sıfatlardır. Bakın yalnızlık isim, nasıl yalnızlık? Yüzyıllık yalnızlık. Lık, lik ekini almış. Demek ki kurallı birleşik sıfatmış. Biçimce kaynaşmış birleşik sıfatlar ise bu ekleri almazlar ama iki sözcüğün birleşmesiyle oluşurlar. Adam isim, nasıl adam? Açık göz adam. Evet, zamirler ile türler konusuna devam edeceğiz.